Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim bölümümüzde ASP.NET ile web uygulamaları geliştirirken kullandığımız standart kontrollerinden olan Adrotator ve Hidden Field kontrollerinin kullanımından bahsedeceğiz. File menüsü altından Open, Open Project diyerek daha önce açmış olduğumuz Standart Kontroller isimli projeyi açın. Solution Explorer penceresinden Standart Kontroller adlı projenize mouse ile sağ tuş tıklayıp Add, New Item seçeneğini seçerek projenize adrotator.aspx isminde yeni bir web form ekleyin. Adrotator.aspx sayfasının tasarım alanındayken div etiketlerinin içerisine bir adet Toolbox penceresinden Adrotator kontrolünü ekleyin. Aşağı kısımda bulunan Design bölümüne tıklayarak ilgili sayfanızı tarayıcı üzerinde çalıştırdığınızda nasıl görüneceğine göz atabilirsiniz. Adrotator kontrolünün temel amacı web sitenizde reklam göstermenize olanak sağlamasıdır. Peki bunu nasıl yapacağız? Eklediğiniz Adrotator kontrolünü mouse ile seçtikten sonra Properties penceresini açarak ID kısmına R reklam değerini yazın. Height özelliğine 200 piksel değerini yazın. Width özelliğine de 200 piksel değerini yazın. Adrotator kontrolü sayfa açıldığı anda gösterilecek olan reklamları XML dosyasından gerekli bilgileri alarak göstermektedir. XML dosyası içerisinde gösterecek olan reklamın adı, resim yolu, reklama tıklandığında gidileceği URL adresi ve reklamın gösterilme oranı gibi bir takım bilgiler tutulmaktadır. Yeni bir XML dosyası oluşturalım ve içerisinde reklam bilgilerini tutalım. Solution Explorer penceresinden Standart Kontroller adlı projenize mouse ile sağ tuş tıklayıp Add, New Item seçeneğini seçerek projenize yeni bir eleman ekleme penceresini açın. Sol tarafta bulunan Data seçeneğini seçin ve açılan pencereden XML File proje tipini seçin. Name özelliğine reklamlar.xml yazın ve Add butonuna tıklayın.
Reklam bilgilerini tutabilmek için ilk açacağımız etiket Advertisements etiketi olacaktır. Küçüktür büyüktür işaretini yazın ve arasına Advertisements yazın. Aynı şekilde küçüktür işaretinden hemen sonra slash işaretini yazın ve Advertisement yazarak büyüktür işaretiyle etiketi sonlandırın. Bu iki Advertisements adlı etiketlerin arasına reklamlarımızın bilgilerini saklayacağız. Ad isminde etiket açıp kapatın. Küçüktür, ad, büyüktür, küçüktür, slash, ad, büyüktür. Reklam içeriği bu etiketler arasına girilir. Bu etiketler arasına ilgili reklamın bilgisini gireceğiz. Küçüktür işareti, imaj, URL, büyüktür işareti, etiketini açıp kapatın. İmaj, URL etiketi gösterilecek olan resmin yoludur. İmaj, URL etiketlerinin arasına reklamlar slash google.jpeg yazıyoruz. Küçüktür işareti, navigate, URL, büyüktür işareti, etiketini açıp kapatın. Navigate, URL etiketi gösterilecek olan resmin site bağlantısıdır. Yani mouse ile üzerine tıkladığınızda yönleneceği adres bilgisidir. Navigate URL etiketlerinin arasına http :// www.google.com yazıyoruz. Küçüktür işareti, alternate text, büyüktür işareti, etiketini açıp kapatın. Alternate text etiketi gösterilecek olan reklamın alt metnidir. Yani mouse ile üzerine geldiğinizde mouse imlecinin ucunda gösterilecek olan metindir. Alternate text etiketlerinin arasına internet reklamları yazın. Küçüktür işareti, keyword, büyüktür işareti, etiketini açıp kapatın. Keyword etiketi gösterilecek olan reklamın anahtar kelimesidir. Buraya yazılan kelimeye göre filtreleme yapılabilir. Örneğin keyword etiketine teknoloji kelimesini yazdınız. Bir diğer reklamda ise beyaz eşya kelimesini yazdınız. Daha sonrasında sadece teknoloji reklamlarını göstermek istediğimizde Adrotator kontrolünün Keyword Filter özelliğini kullanarak sadece teknoloji reklamlarını gösterebiliriz. Keyword etiketlerinin arasına internet yazın.
Küçüktür işareti, impressions, büyüktür işareti etiketini açıp kapatın. Impressions etiketi gösterilecek olan reklamın görüntülenme oranıdır. Örneğin 50 değerini yazdığınızda diğer reklamlara oranla %50 oranında çıkma oranı olacaktır. Impressions etiketlerinin arasına 20 değerini yazın. Aynı şekilde Advertisements etiketlerinin arasına küçüktür işareti, ad, büyüktür işareti etiketlerini ekleyerek bir adet daha reklam ekleyelim. Küçüktür işareti, ad, büyüktür işareti etiketini açıp kapatın. Ad etiketinin arasına küçüktür işareti, image, URL, büyüktür işareti etiketini yazın ve arasına reklamlar slash youtube.jpeg yazın. Küçüktür işareti, image URL büyüktür işareti etiketinden hemen sonra küçüktür işareti, navigate URL büyüktür işareti etiketini açıp kapatın. Navigate URL etiketinin arasına http :// www.youtube.com yazın. Navigate URL etiketinden hemen sonra küçük işareti, alternate text, büyük işareti etiketini açıp kapatın. Alternate text etiketinin arasına video reklamları yazın. Alternate text etiketinden hemen sonra küçük işareti, keyword, büyük işareti etiketini açıp kapatın. Keyword etiketinin arasına video yazın. Keyword etiketinden hemen sonra impressions etiketini açıp kapatın. Impressions etiketinin arasına 60 yazın. Aynı şekilde advertisement etiketlerinin arasına küçük işareti, ad, büyük işareti etiketlerini ekleyerek bir adet daha reklam ekleyelim. Küçük işareti, ad, büyük işareti etiketini açıp kapatın. Ad etiketinin arasına küçüktür, imaj, URL, büyüktür etiketini yazın ve arasına reklamlar slash facebook nokta jpeg yazın.
Image URL etiketinden hemen sonra küçüktür, Navigate URL büyüktür etiketini açıp kapatın. Navigate URL etiketinin arasına http :// www.facebook.com yazın. Navigate URL etiketinden hemen sonra küçüktür, alternate text büyüktür etiketini açıp kapatın. Küçüktür, alternate text büyüktür etiketinin arasına sosyal medya reklamları yazın. Alternate text etiketinden hemen sonra küçüktür, keyword büyüktür etiketini açıp kapatın. Keyword etiketinin arasına sosyal medya yazın. Keyword etiketinden hemen sonra Impressions etiketini açıp kapatın. Impressions etiketinin arasına 20 yazın. Solution Explorer penceresinden Standart Kontroller adlı projenize mouse ile sağ tuş tıklayıp Add, New Folder seçeneğini seçerek projenize reklamlar adında yeni bir klasör ekleyin. Oluşturduğunuz reklamlar adlı klasöre mouse ile sağ tuş tıklayıp Open Folder in File Explorer seçeneğini seçin ve ilgili klasörün içerisine gidin. Açılan bu klasör içerisine Google, YouTube ve Facebook adlı JPEG formatındaki gösterilecek olan resimleri atın. Visual Studio ekranına geri dönün ve @rotator.aspx sayfasını açın. @rotator kontrolü seçiliyken Properties panelinden Advertisement File özelliğine tıklayarak sağ tarafında çıkan 3 nokta işareti butona tıklayın. Karşınıza reklam bilgilerini içerisinde sakladığınız XML dosyasının yerini gösterebileceğiniz ekran gelmektedir. Standart Kontroller adlı projenin içerisine reklamlar.xml adında bir XML dosyası oluşturduğumuzdan dolayı karşımıza direkt olarak XML dosyamız gelmektedir. Eğer bir klasör içerisinde oluşturmuş olsaydık, sol taraftaki klasör yapısından ilgili klasörü seçip içerisindeki XML dosyasını seçebilirdik. Standart Kontroller adlı projemizin içerisinde XML dosyasını oluşturduğumuzdan dolayı karşımıza çıkan reklamlar.xml dosyasını seçerek OK butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Advertisement File özelliğinin değeri değişti. Klavye üzerinden F5 tuşuna basarak uygulamayı başlatın. Sayfayı her yenilediğimizde farklı reklamlar çıkmaktadır.
Ağırlıklı olarak YouTube reklamının çıktığını görmekteyiz. Bunun nedeni diğer reklamlara göre %60 oranla çıkma olasılığı olduğundan dolayıdır. Eğer bu sayıyı düşürürseniz daha az görebilirsiniz. Çıkan reklamların üzerine mouse ile tıkladığınız anda Navigate URL etiketi sayesinde içerisine yazdığımız bağlantı adresine yönlendirildiğini görmektesiniz. Visual Studio ekranında iken Shift artı F5 tuş kombinasyonuna basarak uygulamayı durdurun. Solution Explorer penceresinden Standart Kontroller adlı projenize mouse ile sağ tuş tıklayıp Add, New Item seçeneğini seçerek projenize yeni bir eleman ekleme penceresini açın. Sol tarafta bulunan Web seçeneğini seçin ve açılan pencereden Web Form proje tipini seçin. Name özelliğine hiddenfield.aspx yazın ve Add butonuna tıklayın. Hiddenfield.aspx sayfasının tasarım alanındayken div etiketlerinin içerisine Toolbox penceresinden bir adet buton ve bir adet Hidden Field kontrolünü ekleyin. Buton kontrolünden hemen sonra küçüktür br boşluk slash büyüktür etiketini yazarak bir alt satıra geçin. Böylelikle Hidden Field kontrolü buton kontrolünün bir alt satırında gösterilecektir. Aşağı kısımda bulunan Design bölümüne tıklayarak ilgili sayfanızı tarayıcı üzerinde çalıştırdığınızda nasıl görüneceğine göz atabilirsiniz. Hidden Field, HTML tarafta kullanıcıya gösterilmeyen bir veriyi üzerinde barındırabilen bir kontroldür. Sayfa üzerinde bir görselliği yoktur. Ancak mouse ile sağ tuş tıklayıp sayfa kaynağını görüntüle dediğimiz zaman Hidden Field içerisinde saklanan değeri görebilir. Bu sebeple kullanıcı şifresi gibi çok önemli veriler Hidden Field içerisinde saklanmaz. Eklediğiniz Hidden Field kontrolünü mouse ile seçtikten sonra Properties penceresini açarak ID özelliğine gizli alan yazın. Value özelliğine ise bu alan Hidden Field alanıdır yazın. Eklediğiniz buton kontrolünü mouse ile seçtikten sonra Properties penceresini açarak ID özelliğine btn göster yazın. Value özelliğine ise Hidden Field değerini göster yazın. Eklediğiniz buton kontrolüne mouse'un sol tuşuyla iki defa tıklayarak click eventini tetikleyin. Mouse ile butona tıkladığımız anda Hidden Field içerisinde saklanan gizli veriyi ekranda göstermek istediğimizi düşünelim.
Response.write parantezler içerisinde gizli alan nokta value noktalı virgül kodunu yazın. Gizli alan adında oluşturduğumuz Hidden Field kontrolünün içerisindeki value özelliğinin, yani bu alan Hidden Field alanıdır değerini response.write metodu sayesinde ekranda gösteriyoruz. Klavye üzerinden F5 tuşuna basarak uygulamayı başlatın. Gördüğünüz gibi ekrandaki Hidden Field değeri gözükmemektedir. Sayfanın herhangi bir yerine mouse'un sağ tuşuyla tıklayın ve açılan pencereden sayfa kaynağını görüntüle yazısına tıklayın. Açılan kaynak dosyasını incelediğinizde gizli alan adlı Hidden Field kontrolümüzün value yani değerini görmekteyiz. hiddenfield.aspx sayfasına geri dönün ve Hidden Field değerini göster adlı butona tıklayın. Gördüğünüz gibi Hidden Field içerisindeki değeri ekrana yazdırdık. Hidden Field kontrolüne tekrar kısaca değinmek gerekirse, HTML tarafta kullanıcıya gösterilmeyen bir veriyi üzerinde saklayabilen bir kontroldür. Unutulmaması gereken tek önemli nokta, sayfa kaynağını görüntüle dediğinizde Hidden Field içerisindeki değeri görebileceğiniz için kesinlikle kullanıcı şifresi gibi önemli verileri Hidden Field içerisinde saklamamanız gerekmektedir. Visual Studio ekranındayken Shift artı F5 tuş kombinasyonuna basarak uygulamayı durdurun. Bu eğitim bölümümüzde ASP.NET Web uygulamalarını geliştirirken kullandığımız standart kontrollerden olan Adrotator ve Hidden Field kontrollerinin kullanımını incelemiş olduk. Bu bölümle beraber Berlin Institute tarafından sizler için hazırladığımız ASP.NET başlangıç eğitiminin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğitimimiz süresince bizimle beraber olduğunuz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.